Edremit Shaggy Halı Yıkama, Shaggy halılar modern ve estetik görünümleriyle öne çıksa da temizlikleri oldukça zahmetlidir. Edremit Shaggy Halı Yıkama olarak bu halıların özel tekniklerle yıkanması gerektiğini vurguluyoruz. Yanlış yıkama yöntemleri halıya zarar verebilir. Shaggy halıların uzun tüyleri yıkama sürecinde zorluk çıkarsa da doğru tekniklerle temizlenmeleri mümkündür. Shaggy halı nasıl temizlenir? Edremit Shaggy Halı Yıkama Hizmeti, bu yumuşak ve seksenleri hatırlatan halıların günümüzdeki popülerliğini korumaktadır. Genellikle yatak odalarında tercih edilen bu halılar, sabah yataktan kalktığınızda yumuşak bir zemine basma keyfi sunar. Ancak shaggy halıların temizliği oldukça zor olabilir. Normal halılar gibi kolayca yıkanamaz veya temizlenemezler. Bu nedenle shaggy halıların türüne uygun özel temizlik yöntemleri gereklidir. Shaggy halı çeşitleri flokati. Shaggy flokati. Shaggy halılara sahip olanlar düzenli temizlik yapmalıdır. Bu halılar renklerinin çabuk kirlenebilmesi nedeniyle sık sık temizlenmelidir. Böylece yumuşak ve kabarık görünümlerini korurlar. Yün Shaggy Shaggy halı yıkama Edremit hizmetimizde yün shaggy halılar oldukça popülerdir. Çekici görünümleri ve sıcaklık sağlamaları nedeniyle tercih edilirler. Ayrıca odadaki nemi emerek hava filtresi görevi görürler. Diğer shaggy halılardan daha pahalı olsalar da uzun ömürlüdürler ve ev içi kullanım için idealdirler. Deri shaggy. Deri shaggy halılar hayvan, gıda ve sıvılarla temas etmemelidir. Kolayca kirlenebilen bu halılar daha az kullanılan alanlarda serilmelidir. Deri temizleyici yardımıyla temizlenmeleri mümkündür ve deri olduklarından kolay temizlenirler. Akrilik shaggy shaggy halı yıkama Edremit hizmetinde son olarak akrilik shaggy halılardan bahsedelim. Bu halılar genel dayanıklılıklarının zayıf olması nedeniyle mutfak ve soba gibi alanlardan uzak tutulmalıdır. Ancak çeşitli lekelere ve hasarlara karşı oldukça dayanıklıdırlar ve genellikle daha uygun fiyatlıdırlar. Edremit'te shaggy halı yıkamacı arıyorsanız bizlere sıfır beş kırk bir sıfır dokuz sıfır sıfır nolu numaradan veya WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz.